Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ikinci konuşmacı Adana Milletvekili Sayın Ayhan Barut. Buyurun Sayın Barut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşülmekte olan Kooperatifler Kanunu ve bazı kanunlardaki değişiklik yapılmasına dair kanunun 5. maddesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz aldım. Söz konusu yasal düzenleme ile dile getirilen hükümler kooperatiflerin taleplerini karşılamaktan ve kooperatiflerin üst kuruluşlarının var olan ekonomik ve finansmana yönelik sorunların çözümünden uzaktır. Üstelik de teklifin önemli bir bölümünü oluşturan düzenlemelerin esas komisyon olarak Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda ele alınmamasını da asla kabul etmiyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemiz her alanda olduğu gibi tarımında da çok ciddi sorunlar var. Ülke ekonomisi çökmüş, tarım bitirilmiş ama iş başındaki iktidar ise kılını bile kıpırdatmıyor. Kılını kıpırdatmadığı gibi bu yangını söndürmek içinse hiçbir adım atmıyor. Tabii ki nasıl olsa beyzadelerin tuzu kuru. Olan gariban çiftçiye oluyor, olan pahalıya tüketen vatandaşa oluyor. Bu sorunların asıl kaynağı ise 3 Kasım 2002'den bugüne kadar ülkeyi yöneten AKP iktidarının yanlış politikaları, ithalata dayalı tarım politikalarıdır. Çiftçi adeta kan ağlıyor ve ülke ekonomisi ise uçurumdan yuvarlanıyor. Sözlerimize kulak tıkayanlar için söylüyorum. Daha bu pazartesi günü Adana'da Karaisalı ilçemizin Aktaş köyündeydik. Burada çiftçilik yapan, üstelik de AK Parti üyesi olan iki kardeş Süleyman ve Niyazi Gönen'in dramına tanıklık ettik. 2020 yılında Ziraat Bankası'ndan bu kardeşler 700 bin TL kredi kullanıyorlar. Bugüne gelindiğinde 2 milyonu aşmış bulunuyor. Bir diğer kardeş de 50 bin liralık Tarım Kredi Kooperatifinden kredi kullanıyor. Bu borç miktarı ise 180 bin TL'yi aşıyor. Çiftçilerimiz borçlarını ödeyemedikleri için icra batağına saplanıyorlar. Çünkü maliyet çok artıyor ve ürettiklerinden kazanamayan bu çiftçilerimiz borçlarını ödemiyor. Geçen yasama döneminde bu kürsüde burada Ziraat Bankası'nın borç yapılandırılmasıyla ilgili kanun gelmişti. Orada da söylemiştik. Bu yapılandırma çiftçinin faiz Borçlarını ödemeye uygun değil, faizin, faizin, faizini alan bir yapılandırmadır demiştik. Çiftçi bugün geldiğimiz noktada söylediğimizin haklı olduğunu görüyoruz ve çiftçiler bu borçların altından kalkamıyor. Ne demiştik? Dediğimiz oldu diyoruz. Tefeci faizi gibi faiz uygulanması nedeniyle çiftçilerimiz hayvanlarını, 300 dönüm tarlasını, traktörlerine, arabalarına, çiftliklerine haciz geliyor. Bir kısmı satılıyor, bir kısmı da bugünlerde satılacak. Hatta diğer hayvan üreticileri ise onların da hayvanları olduğu gibi hamile hayvanlarını bile kesime gönderiyor ve bunun vebalini, günahını kimler ödeyecek diye soruyorlar. Çiftçilerimiz diyor ki biz bu hale düşmek için kredi kullanmadık. Faydalı işler yapmak, devlete, millete faydalı olmak için bu krediyi kullandık ama dedelerimizden kalan arazilerimiz satıyor. Soruyorum size, çiftçilerimiz bu borçları nasıl ödeyecekler? Değerli milletvekilleri, burada kooperatifler ve tarım birliklerini konuşurken bölgemizin, ülkemizin en önemli kurumu olan Çukobirlik'ten de bahsetmek istiyorum. Çukobirlik iş demekti, Çukobirlik aş demekti, Çukobirlik üretim demekti, Çukobirlik refah demekti. Bir zamanlar Orta Doğu ve Balkanların en büyük entegre tesisiydi. Mersin Mut ilçesinden Hakkari'ye kadar tesisleri vardı ve bu bölgedeki çiftçilere hizmet veriyordu, sanayiye hizmet veriyordu. Ülkemiz ve tarımımız için çok önemliydi. Ama ne hikmetse 4572 sayılı Tarım Satış Kooperatifleri Birliği yasasıyla özelleştirildi. Hatta özelleştirildi bile diyebiliriz. Bu yasayla birlikte iktidarınız döneminde iyiden iyiye de Çukobirlik işlevsiz hale getirildi ve hızla da tasfiye ediliyor. Öyle ki atıl duruma gelen Çukobirliğin binaları ve boş alanları bir dönem filmlerin seti haline geldi. Boş depoları ise tüccarların ve esnafların amacı dışında kiralanan mallarına kiralık olarak verildi ve adeta Çukobirlik kaderine terk edildi. Borç batağına saplanan Çukobirlik varlıklarını satarak borcunu...
Buyurunuz efendim.
Şöyle ki 6 Ekim'de 41 dönüm arazi üzerine kurulu Mihmandar Tarım Satış Kooperatifi satıldı. Üstelik de uzmanlarınca hazırlanan ve rayiç bedeli de 56 milyon 500 bin liraya tespit edilmesine rağmen 35 milyon 500 bin liraya yok pahasına satıldı ve diğer varlıkları da satılmaya devam ediyorlar. Bizler burada ülke tarımı ve çiftçiler için vazgeçilmez Çukobirliğin bu çıkmazdan kurtulmasını istiyoruz. Çukobirliğe tıpkı Bunun çözümü Çukobirliğe iktidarın yandaş firmalara yaptıklarının benzerini Çukobirliğe de yapmasını ve özellikle de 4572 sayılı yasanın değiştirilip borçlarının silinerek destek verilmesini istiyoruz. Çukobirliği yaşatalım, ülkemizi kalkındıralım. Bu yanlıştan yol yakınken dönelim. Unutmayın, geliyor gelmekte olan, gidiyor gitmekte olan.